Andre Dorya! Son saatlerin geldi! Bütün toplar ateş! Daha hızlı kürek çekin! Daha hızlı kürek çekin! Turgut Reis, iskeleden hücum! Murat Reis, sancaktan hücum! Düşmana ölüm! Hücum! Vurun aslanlarım! Vurun Leventlerim! Vurun! Vurun!
Durun! Durun dedim!
Preveze zaferini tam kazanmak üzereydik.
Ne oluyor burada?
Ah, biraz daha rüzgar olsa!
Mi krizin tuttu? İndirin şunu aşağı!
Durun! Durun, gelmeyin, bırakın! Tam tarihe geçecek bir olay yaratmak üzereydim.
Şimdi nasılsın oğlum?
İyiyim doktor bey. Ne oldu? Gene ne yaptım?
Bütün ortalığı birbirine kattın. Koğuşta Preveze deniz savaşını çıkarttın.
Anlamıyorum. Neden yapıyorum bütün bunları?
Merak etme, yakında iyileşeceksin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu, 10. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl oldun?
Fena değil. Bir iğne yaptılar, kriz geçti.
Biliyor musun? Sen delisin.
Ulan bana 3 ayda bir kriz geliyor. Sen ömür boyu delisin. Kendini hakim zannediyorsun.
Ben hakimim.
Of! Biraz daha tımarhanede kalırsam ben de gerçekten çıldıracağım. Buradan kaçmanın bir yolu olmalı.
Beni de beraber götürür müsün?
Olabilir.
Nasıl kaçacağız?
Bir planım var. Gel. Planım nasıl ama? İşte erzak kamyoneti.
Ne yapacağız?
Ne yapacağızı var mı ulan? Bin kaçıyoruz. Geri zekalı herif.
Erzak 2 saate kadar gelmezse hastalar aç kalır.
İnşallah yollar kapalı değildir.
Aman Ali Usta, tek ümidimiz sensin.
Hadi eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Niye durduk?
Şoför çiş yapıyor.
Çiş molası. Hadi biz de işeyelim.
Deli misin be?
Tabii deliyim. Ama senden akıllıyım.
Niye?
Tam kaçma zamanı aptal. Yürü.
Nereye gidiyoruz?
Ulan fırsat bu fırsat. Ne bileyim ben, kaçıyoruz işte. Kurtulduk, yürü.